Türk milliyetçilerine, vatanseverlere 1918-1922 arasında İstanbul'da işgal güçleri nasıl davranıyorlarsa saray rejimi de Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılında Ankara'da öyle muamele ediyor. 1918-22 arasında işgalcilerin Türkiye'deki varlığına ve işgal rejimine itiraz etmek suçtu. 2023 yılında ise 13 milyon sığınmacı ve kaçağın Türkiye'de artarak ve ağırlaşarak devam eden varlığına itiraz etmek suç haline geldi. Türk milliyetçileri, Atatürkçüler hiçbir şiddete başvurmadan, sokağa dahi çıkmadan, sosyal medyada 13 milyon sığınmacı ve kaçağın vatanlarına dönmesini istedikleri ve sığınmacılar için yılda 11 milyar dolara harcanmasına karşı çıktığı için sabaha karşı yapılan operasyonlarla, polis operasyonlarıyla evlerinden alındılar ve tutuklandılar. 2 ayı geçti. Suçları ne? Yalan haber yaymak. Haberin yalan olduğuna kim karar veriyor? Haberin yalan olduğuna kim karar veriyor? Neye göre yalan? Eğer iletişim merkezinin başkanlığına göre yalansa geçin onu. Halka kin ve nefrete kışkırtma. Bu vatanseverlerin attıkları tweetlerden, yaptıkları haberlerden dolayı kim kin ve nefrete kapılmış ve hangi eylemi yapmış? Ortada bir tane eylem yok. Öte yandan İstanbul'da halkı yabancı temsilcilikleri basmaya teşvik eden kişiler hakkında çıkan olaylarda onlarca polis yaralanmasına, bir polisin kafatası kemiği çatlamasına rağmen, iş yerleri yakılıp yıkılmasına rağmen bu çağrıyı yapanla ilgili en ufak bir hukuki takibat yapılmadı. Hatay Arap'tır diyen provokatörle ilgili suç duyurusunda bulunduk. Savcı takipsizlik kararı verdi. Bakın, artık yapılan Türk milletine haksızlık boyutuna ulaşmıştır. Yapılan Türk milletinin hukukunu savunan vatanseverlere, Atatürkçülere, Türk milliyetçilerine politik zulümdür.
2 ay tutuklu olan arkadaşlarımız bu suçu işlemiş olsalardı ve ceza almış olsalardı yatacakları bu kadardı zaten. Yarın bunlar beraat edip dışarıya çıktıklarında nasıl bakacaksınız yüzlerine? Nasıl vereceksiniz 2 aydan beri ve devam eden özgürlüklerini elinden alınmaya? Siz de biliyorsunuz ki tutukladığınız, tutuklattığınız bu insanların en ufak bir suçu yok. Vatanlarını sevmekten başka. Ve daha önce de söyledik. Bizi bu politize hukuk operasyonlarıyla Türkiye'yi sevmekten, Türk milletini sevmekten vazgeçiremezsiniz, geri adım attıramazsınız. Susturmak mı istiyorsunuz? Öldürürsünüz. Ama susturamazsınız başka türlü. Bu ülkeyi sevmekten vazgeçmeyeceğiz. Şu anda arkada Sincan cezaevinde yatan arkadaşlarımız da ülkelerini içeride yatırdığınız için sevmekten vazgeçmeyecekler. Daha fazla sevecekler. Ve bundan sonra Zafer Partisi olarak bu konuyu sabırla bekledik şimdiye kadar. Her gün gündemde tutacağız. Ve göreceksiniz, her gün arkadaşlarımız için gösteri yapacağız. Türkiye'nin her yerinde yapacağız. Ta ki bu vatanseverleri hapishaneden dışarı çıkarana kadar. Sorularınız varsa cevaplandırmaya hazırım. <coughs> Evet. Peki, sağ olun arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.